فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. Sadakallahul azim. İzzet ve üstünlük sahibi olan, yakalaması şiddetli olan Allah'a hamdolsun. O uyarıp tehdit ettikten sonra kendisine isyan edenlerden intikam alan, kendisinden hakkıyla korkan ve takvalı davrananlaraysa içerisinde her türlü hayırdan bolca bulunan bir yurt ikram edendir. Muhterem kardeşlerim, az önce okuduğum ayeti kerimede Rabbimiz mealen, zulmedenlere asla meyletmeyin, yoksa size de ateş dokunur. Sizin Allah'tan başka dostunuz yoktur. Sonra size yardım da edilmez buyuruyor. Bir başka ayeti kerimede de Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ الظَّالِمِينَ مَعْذِرَتُهُمْ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. O gün zalimlere mazeretleri hiçbir fayda sağlamaz. Onlara sadece lanet vardır. Onlara sadece kötü bir yurt, yani cehennem vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmaktadır. İnsanlar zalimi görür de ona engel olmazlarsa Allah'ın onları genel bir cezalandırma ile cezalandırması çok yakındır. Kardeşlerim, ümmet bu çağda olduğu kadar hiçbir zaman nübüvvet kaynağından, sünnetten ve siyerden hidayet açısından faydalanmaya bu kadar ihtiyaç duymamıştı. Bu çağda İslam ümmeti musibet dalgaları arasında savrulmakta ve fitne halkaları arka arkaya birbirine bulanmaktadır. Hevalar üste çıkmakta, asılsız iddialar ve görüşler kökleşmektedir. İslam ümmeti bu çağda birlikte hareket eden İslam düşmanlarının çeşitli saldırıları ve meydan okumaları, zalim entrikalarıyla karşı karşıyadır. Müslümanlara her türlü zulüm, her türlü tecavüz ve katliam reva görülmekte, zalim güçlerse sadece kendileri gibi güçlülerle konuşurken adaletten ve insan haklarından bahsetmektedirler.
Bu şekilde o zalimler mülkünden kovulanı kendi toprağında hiçbir hakkı olmayan bir terörist sayarken, toprakları, hakları ve kutsal mekanları gasp eden hırsızı saygı duyulması gereken bir ev sahibi ve hakkıyla değil de toplu katliam ve psikolojik baskılarla toprağa sahip olanı toprağın maliki olarak görmektedirler. İşte görüyoruz adalet timsali gösterilen güç sahiplerini. Bu zalimler karşısında dizlerinin üzerine çökerek hakkını gözyaşlarıyla talep edenler aldanmış değiller midir? Ağlayıp dövünmek hiçbir fayda vermez ve hiçbir durumu düzeltmez. Ta ki gözyaşları ümmetin hali üzere kafa yormaya, nefisleri ıslaha, iman üzere eğitime, dinin zaferi için yapıcı bir çalışmaya dönüşene kadar. İşte o zaman o gözyaşları ne güzel gözyaşıdır ve o ağlayışlar ne güzel ağlayıştır. Kardeşlerim, Kur'an'ın üzerinde en çok durduğu konulardan biridir zulüm. Yaklaşık 125 ayette zulümden ve zalimlerin akıbetinden bahsedilmektedir. Bütün Resul ve Nebilerin tevhid mücadelesi de insanların izzetini, şerefini ve haysiyetlerini ayaklar altına alan her türlü baskı ve zulmü ortadan kaldırmaya yönelik olmuştur. Zalimlerle alakalı bir ayette Allah Subhanahu ve Teala şöyle buyurur. İnnellezîne keferû ve zalemû lem yekunillâhu liyaghfira lehum ve lâ liyehdiyehum tarîkâ İllâ tarîka cehenneme hâlidîne fîhâ ebedâ ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Mealen, inkar edip zulmedenleri Allah affedecek değildir. Onları cehennem yolundan başka bir yola çıkaracak da değildir. Onlar cehennemde ebedi kalacaklardır. Bu da Allah'a göre çok kolaydır. Zulme yardımcı olanlar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Allah'ın gazabına uğrayacaklardır. Allah zalimlere yardım edenlerle ahirette asla görüşmeyecektir. Onlar yardım ettikleri zalimlerle beraberdir. Zulme sessiz kalanlara, zulmü görmezden gelenlere de merhamet edilmeyecektir. Çünkü merhamet etmeyene merhamet edilmez. Düşünce ve davranışta zalimlere meyletmek zulümle, hainlere ortak olmak ihanetle, suçlulara arka çıkmak cürmün kendisiyle eşdeğerdir. Zalimler karşısında hakkı söylemek en büyük cihattır. Zalimin zulmünü önlemek hem bu dünyada hem de ahirette kurtuluşun ta kendisidir. Kardeşlerim, yüzümüzü İslam dünyasına çevirdiğimizde ne yazık ki birçok yerde zulmün kara bulutlarını görmekteyiz. Mazlum kardeşlerimizin feryatları kulaklarımızda çınlamakta, yüreklerimizi dağlamaktadır.
İsrail 30 yılda 10 bine yakın Filistinli kardeşimizi katlederken ne Ramazan ne bayram dinlemeyen Suriye'deki zalimler sadece 2 yılda 100 bine yakın kardeşimizi katlederek bize adeta İsrail'i aratır olmuşlardır. Suriye'ye özenen Mısır firavunları da evvelsi gün 4000'in üzerinde kardeşimizi bir günde katlederken 15.000 civarında da yaralıyı bize adeta bir teselli olarak bıraktılar. Ancak biz biliyoruz ki masumların kanları üzerine kurulu hiçbir saltanat, hiçbir hükümranlık ayakta duramaz. Biz farkındayız ki imtihan edilmeden üstün gelinemez. Nitekim İmam Şafii rahmetullahi aleyhe kişi için üstün gelmesi mi yoksa imtihan edilmesi mi daha iyidir, daha hayırlıdır diye sorulmuş. İmam rahmetullahi aleyh şu cevabı vermiştir. Kişi imtihan edilinceye kadar üstün gelemez. Ve biz biliyoruz ki Allah subhanehu ve teala zalimlerin yaptıklarından habersiz değildir. Nitekim o şöyle buyurmaktadır. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْخَصُ فِيهِ الْأَبْصَارُ. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanmayın. Ancak Allah onları cezalandırmayı korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor. Hutbemi şairin şu mısralarıyla bitiriyorum. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. 3,5 soysuzun ardında zarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale, bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlı isem kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim, onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da çek git diyemem aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama severim mazlumu, irticaın şu sizin lehçede manası bu mu? Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kalallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ.